Dostlarım herkese selamünaleyküm. Bakın Shiba Coin ile ilgili gerçekten muazzam haberlerim var. Yemin ederim dostlarım bakın gerçekten de artık nasıl yükseleceğiz ve bir anda böyle öküz gibi hayvan gibi nasıl yükseleceğiz? Gerçekten de hani büyük yükselişlerimiz oluyor ve bunları artık bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten de. Hani bir gün olacak ki mesela %40 yükselmemiz nasıl oldu? Aynı onun gibi %400'de %800'de ve daha fazlası da olacağına inanıyorum. Çünkü çok güzel bir haberimiz var. Bakın Shibarium. Shibarium'un nedenle önemli olduğunu, ne güzel bir proje olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Ve bu projeyle güncellemelerle birlikte yani Shiba Coin'in kurucuları da zaten sürekli diyor. Hani bu güncellemeleri yaptıktan sonra güzel bir yere geleceğimiz söyleniyor. Dostlarım bakın bizim amacımız ne burada? Bakın parayla ilgili yemin ederim var ya milletin dini imanı para olmuş. Vallahi billahi bak. Bakın bir şey almaya kalkın yemin ederim yani daha fazlasını kitlemek için elinden geleni yapıyor. Yani demek istediğim dostlarım elinizde bir yatırım var ve bu yatırımı gerçekten de hani bizim değerlendirmemiz mi gerekiyor? Artık değerlendirmememiz mi gerekiyor? Shiba Coin yükselecek mi yükselmeyecek mi ondan bahsedeyim dostlarım. Şimdi bir şeyi istiyorsak bunun bedelini ödememiz gerekiyor arkadaşlar. Gerçek söylüyorum. Bir şeyi gerçekten istiyorsak onu yapmamız gerekiyor ve bunu ne yapmamız gerekiyor? Sabretme. Neyi sabretmemiz gerekiyor arkadaşlar? Yani Shibarium'u beklememiz gerekiyor. Bakın şu anda mesela, şu anda ne oluyor biliyor musun arkadaşlar? İnanın yemin ederim bakın her şeyi tek tek anlatacağım. Bakın ben buraya ne için geldim? Her şeyi doğrular ile size tek tek anlatmak için geldim. Şu an Shiba Coin'in bir hedefi var 0.01 dolar ve 700 bine, 800 bine, 900 bine, 1 milyona ulaştığımız zaman yakım işlemleri olacağını unutmayalım arkadaşlar. Şimdi Shibarium'un yani Shiba Coin'in kurucusu şöyle bir şey diyor arkadaşlar. Bakın Shiba Coin'in kurucusu diyor ki 1 milyonluk kitleye ulaştığımız zaman inanılmaz derecede güncellemelerimiz ve fiyat artışının çok fazla olacağını söyleniyor. Bakın arkadaşlar adamlar aslında hani diyorlar ya bunlar olacak ve adamlar onu yapıyor. Ve bizim Coinbase'in yani Coinbase Pro'nun çok güzel bir katkıları olacağını unutmayalım arkadaşlar. Gerçekten de. Orada çok yani bizi fırsatlar bekliyor. Çok mükemmel bir balinalar var ve balinalar gerçekten akın akın geliyor. Şu an neden düştük? Neden düştük diye soracak olursanız arkadaşlar bu çok belli değil mi zaten? Neden düştüğümüz inanın çok belli arkadaşlar. Sadece Shiba Coin'e sadece yüklemeyelim bunu. Diğer coin'ler de düşüyor arkadaşlar. Yani şu anda sadece dayanıyor. Shiba Coin'imiz gerçekten çok dayanıyor. Şu anda mesela yükselmeye çalışıyor bir tepemiz vardı ya arkadaşlar. 8 bandındaki tepe vardı ve orada inanın 4 saat daha kalsaydı ve yükselseydi çok güzel şeyler bekliyordu Shiba Coin'i. Yani 1-0'a atacaktı ve güzel bir yükselmesi olacaktı ama şunu yapamadı arkadaşlar. Bitcoin ne oldu? 47 bandından direkt ne oldu? Düştü arkadaşlar. Yani 42'ye, 41'e, 40'a kadar geldi. Yani Shiba Coin'imiz ne oldu arkadaşlar? 711, 700 arasında sürekli sürekli hala direniyor arkadaşlar. Ve şu an bu direnmede hala devam edecek. Dostlarım dediğim gibi bakın o nokta o seyri devam edecek. Bakın şu an bizim bir artımız var. Gerçekten de şu an gerçekten de artık millet sabredemeyeceği dönem şu anki dönem. Şimdi o seviye gelecek, tekrardan gelecek, nasıl gelecek? Dediğimiz gibi Robinhood'a da gireceğiz. Bakın bununla birlikte Coinbase'le birlikte ekstradan böyle bir çarpışmış gibi olacak bu fiyat tahminleri artık. Böyle bir araya gelecek ve yükselecek. Dediğimiz gibi o tepemiz bizim çok güzel bir tepe. Çünkü Sürekli o tepeyi böyle Mayıs ayından beri yapıyor. Ve o Mayıs ayından beri hala yükselmeler böyle yani bekleniyor ama olmadı arkadaşlar. Ama Coinbase buraya geldik, ne oldu? Onun yükselme o tepeye tekrardan oldu. Bakın dostlarım şöyle bir şey diyeceğim. Bakın gerçek söylüyorum. Bunlar hani söylememi böyle gerçekten de böyle kulağınızı kesinlikle açın. Şimdi bu balinalar giriyor ama neden gireceğini ve neden girdiğini unutmayalım arkadaşlar. Bakın adamlar sürekli swap işlemini biliyorlar. Swap işleminde neler döndüğünü biliyorlar. Şimdi aslında Binance'da stake işlemi yaptığımız zaman Binance'da az veriyor ve bu adamlar stake işleminde yani swap'ta yaptığı zaman hem daha fazla alıyorlar. Mesela Bone'den. Mesela Bone'de baktığımız zaman arkadaşlar bakın hemen bakalım. Bakın elimizde haberler var. Şimdi Shib'in 668 binlik holders'ı, Lis'in 18 bin holders'ı, Bone'nin 30 binlik holders'ı olduğunu ve daha fazla bünyeye coinlerin gireceğini unutmayalım arkadaşlar. Bakın bu adamların istediği şey şu. Merkeziyetimiz daha fazla büyüyecek ve bu merkeziyete daha fazla coinler ekleyecek. Daha fazla coinler eklendiği zaman coinlerin özellikleri artacak. Arttığı zaman bizi gerçekten de nelerin bekleyeceğini o zaman unutalım. Çünkü hesaba böyle dolaşımdaki arzla fiyatı böyle çarptığımız zaman inanılmaz derecede ortaya bir büyük bir dolaşımdaki arz çıkıyor. Biliyoruz arkadaşlar değer çok fazla çıkıyor ama ortada bir Riyos'un olduğunu hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. Bakın bunlar gerçekten çok önemli. Bakın şu an mesela hastayım, bir gripim, bir tuhafım ama bakın bunları gerçekten anlatıyorum ama önemli bunlar arkadaşlar. Şu an mesela tek yapmamız gereken şey ne arkadaşlar? Buradaki holders'ın arkadaşlar 700 bin olması. Bakın 700 bin olduktan sonra ekstradan bir tane yakım işlemi gelecek, tamam mı? Ondan sonra ne olacak arkadaşlar? Shibarium'umuz aktif hale gelecek. Bakın bu işlemler tekrar tekrar oluyor ve adamlar diyor ki bunlar olacak. Bu da direkt oluyor arkadaşlar. Bakın Coinbase'e aynı şekilde girdiğimiz gibi. Ne oldu? Yükselmeyecek diyordunuz. Oraya kadar yükseldi. Aslında arkadaşlar bakın bu size güven vermesi bile gerekiyor. Çünkü hani bir değeri görüyoruz. Bir değer düştüğü zaman nasıl moralimiz bozuluyor biliyorum arkadaşlar. Ama bu denli projeleri böyle yani aslında bu elimizdeki bir fırsat gibi bir şey. Gerçekten bu fırsatı böyle değerlendirmemiz mi gerekiyor? Yani değerlendiren insan değerlendirsin, değerlendirmeyen insan değerlendirmesin arkadaşlar. Ona bir şey söylemek istemiyorum ama mutlu edecek aslında şeyler şunlar. Hemen söyleyeyim arkadaşlar, çok basit şeyler aslında. Yani ben bunları sürekli böyle söylemeye devam edeceğim ve yeni haberlerimiz geldiği zaman sürekli sizlerle birlikte, sizlerle bağlantılı bir şekilde olacağım ama dostlarım bakın şunları hiçbir zaman unutmayalım. Coinbase buraya girdik ve çok fazla balina akın akın gelecek ve aynı şekilde Dogecoin mesela alınıyor ya mesela arkadaşlar, alımının satımının en fazla olduğu yer Robinhood Dogecoin'i. Aynı şekilde oraya girdiği zaman Shiba Coin'imiz daha fazla olacak. Bakın arkadaşlar ikisi gerçekten çok büyük bir borsa ve oraya girdiğimiz zaman inanılmaz derecede kalkınacağız. Ve şunu da hiçbir zaman unutmayalım bakın arkadaşlar. Şimdi Shibarium'la ilgili bir şey okuyacağım. Hemen şunu okuyalım. Ondan sonra anlatacağım şeyler muazzam şeyler. Şimdi planın arkasındaki dehayı anlamaya başlamak, Shibarium yani Shi'yi yürürlüğe girmeden önce mümkün olduğunca iyi biriktirirsek iyi olur. Çünkü bazı arkadaşlara idrak edemediği ve bilmediği şu konu arkadaşlar gerçekten de çok önemli ki Shibarium'un yani kendi merkeziyetimizi böyle kurmamız, yani hiçbir coin böyle yapamadı arkadaşlar gerçekten. Şimdi bu merkeziyeti kurduğumuz zaman hem böyle daha fazla yakım işlemler olacak, hem böyle daha fazla böyle arzımızın düşmesine sebep olacak, daha fazla coinler eklenecek, daha fazla güncellemeler olacak. İnanın bu güncellemeler doğrultusunda çok güzel şeyler oluyor. Mesela Skynet'le birlikte mesela güvenlik, inanılmaz derece güvenlikler çok önemli şeyler zaten. Hani bunları zaten Shiba Coin'i yapması hem insanların aslında şunu düşünüyor. Şimdi meme kripto parası ne kadar güvenilir olur Ve ne kadar fazla zaten yükselebilir diye düşünecek olursanız arkadaşlar, bu kadar merkeziyete sahip, bu kadar yani yeni yeni farklı şeylerin olması, yani güncellemelerden tutun merkeziyetine kadar yeni yeni özellikleri olan mesela swap'taki coinler, bunları her zaman unutuyoruz arkadaşlar. Bunlar da yani dahilinde gerçekten de ben güzel bir yükselişi bekliyorum. Dediğimiz gibi oradaki tepe noktası vardı. O tepe noktası şu an hareketli hareketli ilerliyor arkadaşlar. Tekrardan o tepeyi devam edecek 8 noktasından sonra. Tekrardan o 8 noktasından kırarsa biz zaten güzel şeyler bekliyor. Oradan sonrası zaten güzel bir yükseliş olacak. Ama bu yükselişi bekleyelim arkadaşlar. En azından böyle Robinhood'a kadar bekleyelim ki Robinhood'dan sonra da daha güzel şeyler olacağını hiçbir zaman unutmayın. Çünkü o borsa da çok sağlam bir hacimli bir borsa. Şimdi şöyle bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın elinizde şimdi Shiba Coin az ya da Shiba Coin biriktirmek istiyorsunuz. Telegram grubumuzda arkadaşlar çok güzel bir çekiliş yapacağız. Bu sürede bir gün bu arada. Şimdi ben bunu ne zaman yapacağım arkadaşlar? Benim stake işlemlerim var. Yani swap işleminde de o ödüller bana geldiği zaman sizlere dağıtacağım arkadaşlar. Ben bunları zaten videonun yani ilk çektiğim videolardan beri zaten her zaman yaptım. Bunu iki kere yaptım. Yani üçüncüde bu Shiba tişörtlerini de attım. Hem de Shiba Coin'i de attım. Bunları gene yapacağım arkadaşlar. Gene her zamanki gibi yapacağım. Yani ödüllerini size sürekli dağıtacağım. Gerçekten beni izleyen insanlara gerçek söylüyorum, seviyorum ve saygı duyuyorum arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte her zaman olacağım. Şu an hastayım ve her zaman da devam edeceğim size video çekmeye. Ama o mesela Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. O açıklama kısmında var. Oradan da haber bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Oradan dediğim gibi size dağıtacağım. Bunu ek olaraktan söylemek istemiştim ama arkadaşlar gerçekten de bakın bu coinlerin de mesela altcoin'lerimizin, hani altcoin'ler diyeyim artık, hani mesela Bone, Lis, bu coin'lerin de nedenle önemli olduğunu unutmayalım. Mesela Lis'in bir altyapısının bu kadar güzel olması ve özelliğinin bu kadar güzel olması, yani Coinbase Pro'da da yakın zamanda listelenecek unutmayalım. Çünkü Coinbase de bunu takip aldı. Yani güvenilirliğini artık anlamak amacıyla Certi'ye de zaten güzel güzel bir güvenliği verecek. Yani PancakeSwap nasıl oldu mesela? PancakeSwap nasıl bünyesinde coinler üretti? Aynı şekilde Shiba Swap da bünyesinde coinleri üretiyor ve patlamaya hazırlanıyor ve mesela Pancake de aynı şekilde böyle yükseldi ya arkadaşlar. Aynı şekilde onun da olacağını düşünüyorum. Çünkü bünyesinde fazlaca bir coin'i üretecek ve bu şekilde yükselmeye başlayacak. Çünkü bu projeler gerçekten de çok büyük projeler arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde bu güncellemeleri de adamlar yapıyorlar ama boş yere değil. Çünkü herkes yapamaz bu güncellemeleri. Yani Pancake'le ben gerçekten de Shiba Coin'i yani bir tutmak istemiyorum. Çünkü Shiba Coin'imiz bir günde yaptı. Pancake bir yılda yapamadı. Ben Shiba Coin'in bir yıl daha beklemesinden yanayım. Çünkü arkadaşlar aynı şekilde ne oldu? Shiba Coin'de bir yılda mesela çıktığında tam bir gelişme kat edemedi mesela o ilk 6 ayında. Mesela ne oldu? Eylül ayında mesela 1000 dolarlık alsaydık Ocak'ta, Şubat'ta dayanamayacaktınız. 2 dolara kadar düşüyordu çünkü. 2 dolara kadar inanın 300 dolarlara kadar düşse zaten dayanamazdınız, satamazdınız. Ama ne oldu mesela Mayıs ayında arkadaşlar 42 bin dolara kadar yükseldi. Haziran ayında ne oldu? 1 milyon dolara kadar yükseldi arkadaşlar.
İnanın aslında bu piyasada sabretmek gerçekten de sabretmeyenin parasını çatır çutur yiyen bir piyasa arkadaşlar. İnanın şu dönemde sabretmek bence çok mantıklı. Dostlarım bugünlük demek istediklerim bu kadar. Onu demek istemiştim yani. Dostlarım bir videonun daha sonuna geldik ama yakın zamanda güzel böyle bir bağlantılar, güzel bir haberler gelecek dostlarım. Çünkü 700 bin holders'a da az kaldı. Bu 700 bin holders'a da güzel bir yakımın, güzel bir başlangıcının olacağına inanıyorum dostlarım. Onlardan da sizlere bahsederim. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Telegram grubumuza da katılıp bu çekilişten kesinlikle yararlanın arkadaşlar. Öyle 5-10 kişiye dağıtmayacağım. Bir 15-20 kişiye dağıtmak istiyorum. Dostlarım dediğim gibi Allah'a emanet olun. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang. We are army.